Azalea japonica yani açelya. Açelya asidik toprakların, nemin, sisin, kuzey kuşağının bitkisi. Alp Himalaya kuşağında, Kuzey Amerika'da yani nemli, asidik toprakların yüksek olduğu, aromalı toprakların yüksek olduğu yerlerin bitkisi açelya. Çiçeğine dikkat ederseniz böyle açık açık dışa doğrudur. Zaten bu özelliğinden dolayı sevgiliye duyulan özlemi ifade eder çiçeği. O şekilde kodlanmıştır. Sevgili olarak neyi görüyorsanız, direkt olarak bunu görüyorsanız yanına geliyorsunuz. Eğer bundan bir şey almak istiyorsanız o size ifade ediyor. Asitli topraklarda bitkilerin çiçeklerinin ve meyve aromalarının yüksek oluşunu özellikle irdeleyen bir video yapacağım. Buradaki meyvelerin aromalarının neden farklı olduğunu, neden bitkilerin farklı anlamlar ve şekiller taşıdığını orada çok daha net aktarmak istiyorum. Ama açelya bize kilometrelerce uzaktan tonunu, ışığını yansıtıp verisini, bilgisini aktarıp bizi yanına kadar getirdi. Sana da teşekkür ederiz. Üzerinde bir sürü açmamış tomurcuklarım var. Onları da görüyoruz. Çok bonkörsün.